Umutlu bir güne merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili abonelerim. Deprem olmadan önce Şubat ayı ile ilgili uyarılar yaptım. Bu videolarımda var arkadaşlar ve çok uyardım. Şubat ayının rakamı 2 dedim, yayınlarıma verdim. Bu neyi temsil ediyordu? Tehlike, insan, dolandırıcılık, yalan, hırsızlık. Şans rakamı videomu abone olup da izlerseniz ne demek istediğimi evet çok daha iyi anlarsınız. Şubat'ta hepsini gördük ve en önemlisi Şubat bitmedi. Lütfen dikkatli olalım. İnsanlığı ilgilendiren olaylar daha bitmedi. Abonelerim ve beni izleyen arkadaşlarım bilirler ki Şubat ayı için toparlanma ayı dedim. Bana ulaşanlar neyi toparlayacağız dediler. Ben de şu an bunu adlandıramıyorum ama evren bize bir işaret veriyor. Beraberce göreceğiz dedim. Tehlikeler de devam ediyor dedim. Dikkat edin dedim. Tepkiler de aldım ama ben bildiğim yolda ilerlemeye devam ettim. Para da kazanmıyorum arkadaşlar. Bunun gayet farkındasınız. Bir nevi kanalım yeni ve daha hani beni bilmeyen, izlemeyen çok kişi var. Buna rağmen bir kişiye bile faydam olduysa ne mutlu bana. Yaralarımızı sarmaya devam edeceğiz. İyi ve kötüyü bir arada yaşayacağımızı da belirtmiştim. Evet, bunu hala yapıyoruz. Şimdi iyi ve kötü de yüzünü tamamıyla gösterdi. Şubat kelebek etkisi yaratacak dedim. Geçmişte yaşananlar tekrarlanarak dünyada, evet, dünyaya, hayata bakış açılarımız değişti. Hep kendinize güvenin, tekrar tekrar ayağa kalkın dedim ve bunu söylemeye de devam edeceğim. Ayık olun arkadaşlar ve o kadar çok yalanlar dönecek ki sadece beni izleyen ve abone olanların incinmelerini istemiyorum. Evet, şunu da şöyle çekeyim. Kağıtlarıma rahat rahat ulaşayım. Kitleniyor kağıtlar, kağıt vermek istemiyorlar. Yine haberler var.
Evet, bu yayınım daha çok toparlama yayını olacak. Bilinçli ilerlememiz çok çok önemli. Bu arada bilinç düzeyimiz değişti. Herkes kendi hayatının başrolünün ne kadar kıymetli olduğunu ve birliğin, beraberliğin değerli olduğunu anladı. Ama şu var ki geçen yayınımda da söyledim. Emeğinize saygı duymayanlar sizi yıldırmasın. Devam edin. Boş insanlar, kıskançlık yapanlar saldırıya geçecek. Ve bunun devamı da söz konusu olacaktır. Bu illa deprem bölgesi olmasına gerek yok. Normal hayatımızda da bunu yaşamaya devam edeceğiz. Deprem oldu diye tehlike geçti anlamında değil. Tehlikeyi açarsak çok çok anlamı çıkıyor. Yapmış olduğum çalışmalarda da aşkta çok fazla ayrılık olacağı, çünkü önceliklerin değiştiği, kırmalı sözlerin fazla olduğu bir döneme giriyoruz. Bunu görüyoruz. Yer, mekan, bölge, iş değişimlerinin yaşanmaya devam edeceği bir dönem. Cesaret, güç, ikilemler bizleri korkusuzlaştırdı. Görmediğimiz insanlarla karşılaşmalarda bu arada söz konusu, apayrı yerlerden apayrı insanlarla görüşmeler. Ailemize daha çok değer vererek koruma alanını daha çok daraltmalar var. Kısıtlamaya gidiliyor işin gerçeği. Birçoğumuz kısıtlamaya gidecek. Unutmayalım, Şubat ayı bitmedi. İyi ve kötüyü bir arada yaşamaya devam ediyoruz. Haberlerde, iletişimde, aşkta, iş ve arkadaşlık, akrabalıklarda iyi ve kötü devam edecek. Güçlü durmak zorundayız. Alacaklarımızı, yapacaklarımızı bir süre daha ertelememiz gerekiyor. Bu arada enteresan bir durumla karşılaşacaksınız. Çalışan kişilerin çoğunluğu çalışmak istemeyecek. Çalışmaz dediklerinizde çalışmaya başlayacak. Her şey bir anda tersine döndü. Ben buradayım. Evet, bunu her zaman da bana ulaşıp da yazabilirsiniz. Bakış açılar değişti ya. Farklı durumda olan ve değişen birçok kişilik olacak. Herkesin toparlanma dönemi, aileyi toparlama, işi toparlama, arkadaş ortamını toparlama, hatta sadece konuşanların eyleme geçme zamanı. Bu tarz durumlara şahit olurken sizler de kendi hayatınızda değişime gideceksiniz. Çoğumuz derin bir boşluğa da girdi. Ne yapmalıyım bu hayatta diye kendimize dönüp bakıyoruz veya bakmaya başlayacağız. Değişim derinden gerçekleşiyor ve önceliklerimizin yerleri değişiyor. Bu da farklı bir kaos oluşturacak. Tanıdıklarımızı aslında hiç tanımadığımızı göreceğiz.
O zaman kendimize bir cam duvar yapıp kimin ne olduğunu bilerek zarar görmeden kendi doğrularımızla devam etmek için adımlarımızı sağlam atacağız canlar. Anlaştık mı? Bilir kişilerle yolumuza devam ettiğimizde başarı sizlerle beraber olacak. Daha pratik, daha umursamazlık hayatımızı farklı yönlere götürecek. Bağımlılıklarımızı da gözden geçirmemiz gerekecek. Çünkü çoğumuz sağlığımızla ilgili testlere maruz kalacağız. Bakın bu çok önemli. Umarım tabii bu tekrardan bir salgın hastalığı temsil etmiyordur. Konuşan kağıtlarımdan almış olduğum etkileri sizlere anlatıyorum. Daha çok çünkü kendimizle ilgilenmemiz gereken bir dönem. Bu nedir? Kendimize zaman ayırmamız, kendimizi şifalandırmamız, iyileştirmemiz anlamında ben bunu söylüyorum. Sakın kızıp tepki göstermeyin. Ama herkese de saygım var. Ben tabii konuşan kağıtların bana vermiş olduğu hissiyatla ilerliyorum. Zaten büyük acılar yaşadık. Yıkılmamak, sevdiklerimiz için ayakta kalmak çok çok önemli. Hayatı fark ettik, var mı yok mu? Yaşamak zorundaysak neler yapmamız gerekiyor? Bilinçli yaşamak için abone olalım. Beni daha çok motive edin ve beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi burç burç devam edeceğiz. Bakalım uyarılarımız neler? Evet, anlık enerjiyle gideceğiz. Tarot kağıtlarına değil, başka kağıtlara, baş melek Mikail'in kağıtlarına bakacağım, burçları soracağım. Evet, Koç diyoruz.